Sana vereyim. Bir tane sana vereyim. O anda da alakalı diğer broşür vereyim size.
Buradan
İnme tamam, inme oradan Rosina, inme, gelirim.
Senin hesabına ulaşabilir. Hepsi buraya girdim sanıyorsun. Sonra senin verilerini çekebiliyorlar. Tamam mı? Aynen öyle yani.
İnşallah karşılaşmazsınız. İnşallah. Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Sizlere yönlendirme sağlayabiliriz.
Seninki 4-6.
Önce bunu alıyorsun.
Miço, teyz tokuş yaptım. Mutlaka telefonlarınızda olsun. İnşallah karşılaşmazsınız ama maalesef.
Bugün Uluslararası Uyuşturucuyla Mücadele Günü kapsamında Yeşilay'ın bünyesinde İl Emniyet Müdürlüğü ile beraber şu an Muş Göletli Parkı'nda bir stand açtık. Burada standımızda özellikle gençleri, buradan geçen aileleri, çocukları bilgilendirme çalışması yapıyoruz. Broşür dağıtımı yapıyoruz. Buradaki amaç toplumu bilinçlendirme, bilgilendirme, bir farkındalığı oluşturma amacımız mevcut. Aynı zamanda burada Yeşilay'ın duyarlılığını arttırmak, bu sadece bizimle olabilecek bir iş olmadığını, toplumun tamamının desteğiyle sağlanabileceğini, aynı zamanda aileleri de bilgilendirme amaçlı.
Bugün uyuşturucuyla mücadele günü kapsamında narkotik şube, polisler ve Yeşilay Danışmanlık Merkezi olarak standlarımızı açtık. Amacımız Göletli Park'ta halkı bilinçlendirmek ve broşür dağıtmak.
Kimse sizi tanımıyor.